Kılıçdaroğlu balyoz kumpası mağdur Kutluk'u ziyarette söz verdi, hesabını soracağız dedi. Hesap sormak demek, yani iktidar olunduğu zaman Türkiye meseleleri çözmenin yanında bir de hesaplaşma dönemi de başlıyor. Artık yavaş yavaş bir, nasıl söyleyelim, bir cadı avına da başlarlar yakında. O tarihte kimler bize ne demişti ne dememişti diye o konuyla da bir araştırma komisyonu kurarlar herhalde. Hesabını soracağız derken neyin hesabını soracak? Hesaplaşma. Bir de helalleşme var. FETÖ'yle de helalleşecek misiniz? Kimlerle helalleşecek? Herkesle helalleşeceğiz dedi Kemal Kılıçdaroğlu. Yani baktığımız zaman da bu helalleşmenin temelinde ne var? Anca ve anca ben Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geldiğinizden bugüne Cumhuriyet Halk Partisi'nin normal ayarları dışında yeni Cumhuriyet Halk Partisi'ni oluşturuyoruz dediniz. Bence parti içerisinde bir helalleşmeyi, parti içerisinde mağdur edilenler, parti içerisinden ihraç edilenler, partiden gidenlerle bir helalleşme ile başlamak gerekir ki ondan sonra Türkiye ile helalleşme, bir de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğundan bugüne yapılanlar edilenler birçok konulara da bugün gelinen noktada siz kendi başınıza helalleşmeyi gerçekleştirdiğiniz zaman bu helalleşme gerçek olur mu? Bir de Türkiye'de terör konusunda Türkiye ele geçirmeye çalışan, Türkiye'de on binlerce insanı katledenlere de mi helalleşeceksiniz? Yani bütüncül bir şekilde helalleştiğiniz zaman onlar da mı işin içine girecek? Bence helalleşme yapmadan evvel bazılarıyla da hesaplaşma yapılması lazım. Hesabını soracağız diyor işte Kemal Kılıçdaroğlu. Hesaplaşmalar olacak diyor. Kamuya zarar veren, ondan sonra kamunun özellikle kaynaklarını savurganca kullanan, peşkeş çeken, aynı zamanda haksızca yargıda istedikleri kişilere tutuklatan, cezaevine tıkanlar, ondan sonra bunların hepsiyle hesabını soracağız bunları yapanların diyor. Hesabını soracağız diyor. Kumpas davası konusuna da hesabını soracağız diyor. Hakikaten kumpaslar ve balyoz davaları masaya yatırılmalı. Bunlarla ilgili FETÖ'cülerin özellikle hakimler, savcılar, özel savcılar, özel yetkililer, bunlar tek tek hesabı da sorulmalı. Hesaplaşacağım diyen birisi nasıl hesap soruyor? Pardon, helalleşeceğim diyen birisi nasıl hesap soruyor? Hesap soran birisi nasıl helalleşiyor? Bunun bir ince ayarını yapmak lazım diye düşünüyorum efendim.